Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlere huni yapımını göstereceğim arkadaşlar. Huni yapmamız için bize gerekli malzemeler meşe tahta ve demir külçedir. Demir külçeyi madenleri inerek madenlerden bulabilirsiniz arkadaşlar demiri. Daha sonra meşe tahtayı da ağaçları keserek bulabilirsiniz. İlk olarak huni yapmamız için sandık yapmamız gerekiyor. Sandık yapmamız için yine meşe tahtaya ihtiyacımız var. Arkadaşlar craftımıza geliyoruz. Meşe tahtamızı bu şekilde her yere diziyoruz. Ortası boş kalacak şekilde ve sandığımızı elde etmiş oluyoruz. Peki huniyi nasıl yapabiliriz? Huniyi yapmamız için sandığımızı tam ortaya koyuyoruz. Daha sonrasında demir külçemizi aşağıya bir tane, yanlara ikişer defa koyunca hunimizi elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar diliyorum.